Revenqu style.
Revenqu kim lan? Revenqu
Humu, humunu, kunu, kua, pua diyerek videoya başlıyorum arkadaşlar. Bugün aslında nat alacaktım. Fakat ADC boşta kaldı.
Welcome to Mobile Legends!
Gerçi pikler de o kadar tuhaf ki.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hani gördünüz zaten ney?
Smash them!
İşte Epic Ligi böyle tuhaf.
All troops deployed!
Neyse o şimdi beni koruyacak. Şuna bir okey atalım da cevap verme gibi olmasın.
Okay!
Şu hero'ya gerçekten bayılıyorum. Gerek farm olsun, gerek gücü olsun.
Sadece kendim için savaşırım.
Ne bileyim diğerlerine göre çok çok avantajlı geliyor bana.
Başkası için değil.
Red de nerf yemediği için hasarın önüne geçilmiyor.
Leşin için harika bir beste
Üstüne bir de ilk kanla şey alınca, para ürünü alınca mükemmel ya, tadından yenmez. Bizim yengeç gitti. Buraya aldı onu.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Neyse. Ona sıra gelecek, onu burada tokatlarız biz. Freya kolay. Biraz buff yedi Allah'tan da kullanılabilir oldu. Onu da aldım.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Şey güzel dürütüyor. Bunu alırsak sıkıntı yok. Franco sen neden geldin buraya ya? Abi yengeç.
Hadi daha hızlı yapalım.
<laughs> Tigreal. Neyse rakibi yönetimi iyidir. Ben bunu aldım. Tamamdır. Bunlar ne kadar hızlı böyle.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Allah Allah. Lan senin kancana sokayım ben be. Öldüm. Öldü.
Initiate retreat!
Yalnız Epic Ligi'ne göre bunlar çok taktiksel oynuyor.
İçeriye dönebilirsin.
Bak. O da gitti.
Okay.
Nana'nın geç kalmasından dolayı oldu bu. Oo. O da ölür herhalde ya.
An ally has been
Duman ettiler valla. Freya'yı alır mıyım acaba? Kaçarım.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Abi yanlış attım skill'i. Neyse. Bir 4 olursam çimende sanırım o hala. Orada mı? Hangi ara gitti sen?
Sadece kendim için.
Neyse o da alırız.
Başkası için değil.
<laughs> Cidden mi? Cidden. Neyse. Sakinim. Çok sakinim. Freya da geldi.
Initiate retreat.
Üstte de bir şeyler oluyor. Abi her yerde düşmeye başladık yalnız.
İçeriye göz atmak ister misin?
Ne varmış içeride? Gevezeliği bırakıp şu bıçağı tamamlasam çok güzel olacak ya. Yukarıya da bir gitmek lazım aslında.
Leşin için harika bir beste yap.
Aha geldi.
Soon.
Ya. <laughs> Oğlum ne kadar kanser bir hero'sun sen. Allah'ım ya Rabbim.
İçeriye göz atmak ister misin?
Çok hoş yalnız. Keşke ben de olsa Franco. Bunlara çekelim bari de. Tekrar çekmesin. Bunlar yine burada. Beni deniyorlar.
Hadi daha hızlı.
Yalnız Odette gelmezse, Odette diyorum, Nana gelmezse bunlar bizi burada harcayacak yine. Yanlış yerden girdin, oradan girilir mi abi?
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Gatot. Cidden mi?
You have been slain.
Hiç girmeseydin ya, eyvallah. Sağ ol.
Slain.
Ben de bir saattir asist nasıl alınır onu düşünüyordum. Farmımı bölen bir Nana. Tam ihtiyacım olan şey. Nana'nın pasifi yok sanırım.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Frey'i alırız herhalde. Yok, alamadık. Çok gereksiz atladı ya.
Sadece kendim için savaşırım.
Ama Nana ile bir uyumsuzluk var Gatot arasında.
Başkası için değil.
Gatot bende kalsa çok güzel olur.
Turret has been destroyed.
Birazdan gitti. Yukarıda kule de verdik. Alta gittiler. Yardım etsem fena olmaz aslında. Orada Odette'yi çıkarmamız lazım ya kesinlikle.
İçeriye göz atmak ister misin?
Arkadan o kadar çok dürtüyor ki. Buraya da buradan. Bu neydi şimdi? Neden attın ki?
Sadece kendim için savaşırım.
Of.
Başkası için değil.
Bunlar ölmez ya burada.
Battle spell in cooldown.
Bak yanaştı yanaştı yavaş yavaş.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
<laughs> Aldın mı?
Enemy.
At kafası seni. Şunu da alalım da. Bu arada
Turret is under attack.
iki kişi bir kuleyi tutamadılar.
Kaçmayı aklına bile getirme.
İlginç. Beyler kusura bakmayın. Yok canım. Ne kusuru? Senin canın sağ olsun be. Aslan parçası.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
O adama saygım sonsuz bak. Sonuna kadar. Ama bir dakika. Şunu ben bir çıkarayım buradan. Belki anlatacağım şimdi muhabbeti.
İçeriye göz atmak ister misin?
Sen ölürsün. Sen ölürsün. Öldün. Ya o kill bende kalması lazımdı işte. Neyse onu daha tokatlarım ben. Şuradan farma devam.
Hadi daha hızlı.
Şöyle söyleyeyim. O adam sırf benim için gitti. Tank aldı. Tigreal'le oyunu bile yoktu. Helal olsun. Gatot savaşçı amblemine girdi. Fakat tank oynamayı bilmeyen Tigreal tank amblemine girdi. İlginç bir şey.
İçeriye göz İster misin?
Savaşacağım bile bir de şey. Can çalma olan.
Slain the turtle.
Oo. Allah'tan yine öbür tarafa atladı.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Beni bir salar mısın artık? Lütfen. Tamam, kişisel algılamıyorum da benimle bir sorunun var senin yalnız.
Ult is not ready.
İçeriye göz atmak ister misin?
Bak hala benim peşimde. Abi siz çok oldunuz ya gerçekten.
Initiate retreat.
TF başlattılar.
Sadece kendim için savaşacağım. Başkası için değil.
Yok, bekliyorlar abi. Benim bekliyorsunuz.
Request backup.
Aynen.
Launch attack.
Geliyorum. Tamam, bu iş bizde. Bu iş bizde. Saldır oğlum. Saldır hadi. Çok güzel.
Hadi daha hızlı yapalım.
Odette kaçıyor. Bunu alırım. Bu gitti bak. Tık. O gitti.
Slain an enemy.
Kim var orada? Freya. Abi ben bunu da alırım. Çok güzelsin be. Hadi oğlum. Mükemmel hadi. Aldım be. Gelir. Bak bu da geldi. Evet. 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 İşte bu. Bu kadar ya. Bu kadar. Rakipte zeki oyuncular gördüm. Mükemmel. Hylos zaten güzel oynuyordu da artık içten içe sevdim o çocuğu.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Güzel güzel. Çok güzel. Bak işte bu fight oyunu bize getirdi abi. Barış mı almış o?
Kaçmayı aklına bile getirme.
Neyse ben burayı bir silip süpüreyim. Artık bir penta daha gelir mi acaba diye düşünmeye başladım. Neden olmasın? Seri seri.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Kanı susamış değil de kritik çıksam daha mantıklı olur şu anda. İhtiyaç yok kanı susamışa. Şu buff'ı da alayım ben.
İçeriye göz atmak ister misin?
Kimsenin aldığı yok. Bekleme süresi lazım olur. Şu an zaten tamamen sırtlamış durumdayım takımı.
Hadi daha hızlı yapalım.
Veya yengeç alıyor. Alır mıyım acaba onu? Hylos da geldi. Kuşatıyorlar bak. Ben onu alırım. Aldım onu.
İçeriye göz atmak ister misin?
Çok güzel. Bak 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 bana koşturuyor, görüyor musun? Şu an hepsi bana oynuyor abi. <laughs> Mükemmel bir ulti. Sen öldün yalnız, farkındasın değil mi? Of mükemmel bak. Gatot'u bu sefer sevdim. Çok güzel atladı.
Your team destroyed a turret.
Bu canlı burada ölmezsem daha da ölmem herhalde ben. Acaba gitsem mi? Freya. Rakip hala fark etmedi ama bu üstten oyunu bitirecek neredeyse. Ben de daha yeni fark ettim.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Kuleyi açar mı? Ha, gel gitmiş. Aa, onlar işte base attırmamamız lazımdı. Odette ooo. Hasarım muazzam yalnız.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Beni alır mı? Alamadım. Şunu alalım hemen can da olsun.
Tigreal çok güzel yetişti. Hasarım çok iyi şu anda gerçekten. Bu ne şimdi?
Kaçmayı aklına bile getirme.
Sen öldün. Farkında değilsin. <laughs>
İçeriye göz atmak ister misin?
Tekrar bir fight görüyorum orada. Ya şu Van Van kadar uyuz bir hero yok gerçekten.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Ne yaptım ben? Neden vurmadım ki ona? <laughs> Tek yerde yalnız var ya şu anda vursam bir tane.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Hadi be. Can yenilemem lazım şuradan. Rakip takım da sürekli bir dürtme çabasında gerçekten.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Buradan bence güzel bir fight daha çıkar. Biraz basarlarsa. Şurayı da alıp geçelim bir.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Hepsi orada galiba şu an. Aynen sağda. Erken girdiniz. Oo çok güzel, çok güzel. İşte Gatot çok güzel oldu ya. Şu buff yedikten sonra Gatot'un önüne geçilmiyor gerçekten. Ben bunların hepsini temizlerim burada. Beni bir sal artık lütfen. Sen de gittin. Tamam ya. Bu oyun bizde. Bu kuleyi alırız da oyun biter mi ki? Gerçi minyon dalgası gelecek sanırım.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Bitiremeyiz ya. Alan hasarımız yok ki. Hı. Neyse. Sonraki TF'de biter.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Gerçi çıkmazsa. Bir çıkın geri. Bir geri. Bir geri. Söylemenin anlamı yok sürekli. Zırh delme mantıklı olur şimdi.
Sadece kendim için savaşırım.
İyice kasılmaya başladı tanklarda.
Başkası için değil.
Bunların raid'i çıktı ama. Neyse hiç gerek yok.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Tigreal onları orada geldi. Hala bana takip atıyor.
Hadi daha hızlı yapalım.
Hayır. Bak. Beni bir sal. Sal bak ne göstereceğim size.
Kaçmayı aklına bile getirme.
<laughs> Şu Lord'a bir vursam, heyecanlandırsam bunları. Van Van düştü bak, hemen yeme düştü. Franco da geldi. Abi.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Vallahi Bu nasıl bir fokustur? Bu nasıl bir şeydir? Çok kötü yakaladılar ya. Lord yapsalar akıllıca olurdu da.
Hadi daha hızlı yapalım.
Ne yaptı? Girme korktular herhalde. Benim redimi alacağınız. Sadece iki tank var.
İçeriye göz atmak ister misin?
Diğerlerinin nerede olduğu bile belli değil. Odette de buff'ın orada.
Initiate retreat.
Ya bir durun, bir durun, bir sakin oynayın şu oyunu. Bekle. Tamam bu fight bizde ya. Bitti. Bitti abi, bitti. Harcadılar kendilerini. Of, hasara bak.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Mükemmel. One one. One One'ı oyala sen. Sen oyala o One One'ı. Biter bu oyun. Gir gir, saldır abi, saldır. Çok güzel. Tamam. Böyle de güzel bir oyundu.
İçeriye göz atmak ister misin?
Yani oynuyoruz bu oyunu. Biz de yapıyoruz bir şeyler. Ufaktan ufaktan çıkalım. 12.2 bence şahane bir skor. Hepsine like atalım. Siz de bana like atın. Abone olun. Gerisi gelir zaten. Hadi yapıştır, görüşürüz. Franco'ya da yazık olmuş yalnız. <laughs> Kıyamam.